Merhaba arkadaşlar. Bugün Süper Panda ile birlikteyiz arkadaşlar. Beyaz Panda da burada.
Merhaba.
Hadi bakalım.
Bugün ne parkur oynayacağız?
Birazcık daha bağırır mısın? Sesin gelmiyor.
Bugün ne parkur oynayacağız?
Hastaneden kaçış oynayacağız. Hadi gel.
Allah, geldim. Hastaneden kaçış. Evet, çok güzel bir parkur.
Bu arada arkadaşlar bu parkuru Beyaz Panda seçti.
Evet, ben seçtim arkadaşlar.
Güzel bir oyunsa yorumları yazmayı unutmayın. Bir de Beyaz Panda'nın kanalına girip ona da abone olabilirsiniz arkadaşlar.
Allah, öldüm. Bekle.
Aa, öldüm mü?
Evet, maalesef yanlış yere zıpladım.
Ben de öldüm.
Allah.
Arkadaşlar bu arada farkındaysanız Roblox güncellendi. Bilgisayarlarda güncellenmedi.
Evet arkadaşlar, ben de güncellenmediği için ben oynayabiliyorum.
Güncellendiği ilk an oyuna girdiğinizde arkadaşlar kasıyor. Böyle grileşiyor. Sen neredesin?
He?
Denge tahtasında mısın?
Hayır. Hayır, şu an ölüyorum ben. Çok yere değiyorum ben.
Sen neredesin? Ay.
Sen gittin valla.
Yok yok, ben onun yerine son andayım. Checkpoint almamışsın mısın?
Aldım.
E niye o zaman bu iğne yerinden başladın?
Ha, geldim geldim.
Ha, geldim. E, görüyorum seni.
Denge checkpointlerimi alayım. Evet.
Ya.
Ne oldu?
Kutunun üzerine, şunun üzerine atlayacaktım ama sahteymiş.
Hadi bakalım o zaman, bekle beni, geldim. Öldüm. Nasıl?
Çok zor ya. Sanki. Ay, ben de öldüm.
Bilgisayarla çok zor oynanıyor zaten.
Ben şu an yerde zombiyim. Öldüm.
Bilgisayarda çevirmek var, döndürmek var, çok uzun alıyor. Ama alıştım ben. Ama
Ölüyorsun yani.
Ben gelene kadar videoyu durdur bence.
Tamam. Evet arkadaşlar, geçti hızlı bir şekilde.
Evet.
Sessizliğe ihtiyacın varmış senin.
Evet, çok konuşunca geçemiyorum ben zaten.
Bir de bir Allah.
Burasını, ay buraları hiç sevmiyorum. Hatırlıyorum ben burayı.
Ben geçtim. Ay, ben de hatırladım bu yeri. Eskiden çok oynardık. Bir parkur ya. Bir tane parkur vardı ya.
Evet, onu hatırladım.
Sen hiç oynamak istemiyordun.
Arkadaşlar bu bölüm ay.
Hiç sevmiyordun. Oha, ölmedim o. O ya.
Allah Allah, öldüm ya. Son anda öldüm ha.
Ben de ölmüşüm zaten.
Arkadaşlar çok İnanmıyorum. Neredesin sen?
Ya abi ben ölmedim ha. Yaşıyorum.
Bak son ucuda öldüm. Arkadaşlar burası çok zor.
Bum. Tamam ben geçtim.
Dur bekle beni. Ben son anda gelebiliyorum.
Adamın ağzına gireceğiz hadi.
Bekle tamam. Çok merak ediyorum adamın ağzı nasıl bir yer.
Ben de merak ediyorum.
Hoppala. Hoppala. Hop geldim. Buradan nereye zıplayacağım? Ha, zıpladım. Nereye gideceğim şimdi? Ha. Gel geldim.
Gel gel. Ay bu mu ağzı? Hadi ben giriyorum.
Bekle dur bir.
Girdim.
Ben de gittim.
Ay bu ne?
Bekle beni ha, geldim.
Ay ağzının şey suyu var. Yemyeşil bir şey var. Havuz gibi.
Ay yazısı.
Parkurlar kolaymış buradaki.
Bir tane parkur var. O çok zor.
Öldüm ya.
Aa, burası da birazcık zor. Geçeceğim.
Çok kalın.
İnanıyorum. Evet kalın. Allah öldüm sandım. Ben geçtim. Checkpoint'imi alıp geliyorum.
Uçuyorsun. Yok uçmuyor.
Aşağı düşeceğiz.
Aha. Yok yok düşmeyecekmişiz. Ödüm patladı bende.
Ay ben de.
Checkpoint burada.
Hani ha pardon.
Tamam.
Ben de alayım.
Burada şuradan gideceğiz.
Evet kenarlardan git.
Şuradan gideceğiz.
Ve öldüm.
Buradan gideceğiz.
Kenarlardan gideceğiz dedim. Birazcık sessizlik.
Tabi tabi.
Arkadaşlar konuşmayacağız çünkü hemen ölürüm.
Gelsin. Evet arkadaşlar. Burasını ben taktiği biliyorum. Şu kenarda da.
Evet.
Bir tane daha kenara. O kenara atla. O şey küçük yere. Heh.
Yani buraları geçiyoruz. Ben de hızlı bir şekilde geçiyorum.
Evet arkadaşlar.
Öldüm ya.
Bekliyorum o senin öldüğün yerde.
Tamam ya.
Köşeler dediğim gibi.
Arkadaşlar bir kere bu oyunu oynamıştım. Burayı hiç geçememiştim diye sinir olmuştum.
Hala ölüyorsun ama. Ben checkpoint alıp geliyorum.
Tamam.
Ay burayı hiç görmek istemeyeceksin.
Nereyi?
Çok kötü.
Nasıl bir yer?
Ya adamın şeyi ya. Arkadaşlar biraz sessizlik, o yüzden videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar geçti.
Neresi böyle?
Öldüm.
Ay hiç sığmaz.
Ne yapalım?
Nasıl geçeceğiz evde?
Bilmiyorum. Böyle ben atlayacağım. Ucuna geldiğimi atlıyorum ama çok geri gittim.
Ama ölüyoruz.
İleri tuşuna basmayacağım.
Şöyle yapacağım biz.
Ama ben böyle yapıyorum.
Ben şu an neyin üstünde duruyorum?
Ne?
Neyin üstünde duruyorum?
Bilmiyorum ki.
Bak bak.
Oha. Hadi.
Ama ölüyorum tabii ki de geri gittiğim için.
Ama biz burayı geçemeyiz ki.
Geçeriz geçeriz.
Ya ama ya.
İyi hep zıplayacaksın ama olmuyor. Geçip geliyoruz. Evet arkadaşlar geçti.
Nereden gideceğiz?
Buradan.
Ha.
Ay bir şey düştü gibi. Of ya düştüm ben.
Oo, çok uzun aralıklı. Hoppa. Oo, orada düştüm. Çok şey ya. Oraya nasıl gideceğiz?
Bak atlayacak mısın? Kolaymış bura. Zor dedik ama kolay çıktı. Bak buralarda hiç checkpoint yok ha. Çok dikkatli olmamız lazım. Hiç checkpoint yok.
Ciddi misin?
Yok burada. Ölünce baştan başlıyorsun. Tabii ki ben checkpoint almayacağım.
Vallahi ben burada
Seninle beraber gideceğim artık. Hadi gel.
checkpoint hiç mi yok?
Hiç yok. Alttan başlıyorsun.
Umarım ölmeyiz.
Umarım.
Dikkatli dikkatli gitmeye çalışıyorum.
Tamam geçtim.
Ama ileride checkpoint var, evet.
Evet. Bura kolay.
Evet.
Lav olduğu sürece kolay yani. Asansöre bineceğiz, hadi gel.
Dur bekle. Evet geldim.
Hadi asansöre bindim.
Ben de bindim.
Hadi çok merak ediyorum.
Ha, bakalım ne olacak.
<gasps>
Neredeyim ben ha?
Buradan gideceğiz. Çok ışık var. Çok feci ışık var ve elektrik. Aa, kemik. Ben burayı biliyorum. Şu kenara atlayacaksın. Olduğum yere gel.
Aşağı düştüm. O kadar katman var ki.
Abi ben, aynen abi. Bayağı bir katman var.
Kemiklerden nereye gideceğiz? Nasıl olacak?
Ortaya bir atla. Aa, ortadanmış. Ortaya dedim ben.
Ortaya mı dedin?
Orta bak, ortadan ne güzel geçiliyor. Orta biraz iri ya.
Tamam. Aynen. Ortadan atlayayım ben de bari.
Arkadaşlar gene geçemedi. O yüzden videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar hemen hızlı bir şekilde geçelim burayı da. Ay öldüm.
Evet, hızlı bir şekilde geçtik.
Çok güzel.
Ben geçiyorum.
<laughs> Hadi geç bakalım. Var ya değişik oyunmuş bu da. İsmini alta yazacağız arkadaşlar siz Beyaz Panda'yla, değil mi?
Evet. Arkadaşlar ben de bu arada yeni video attım. Evcil hayvanlarımız ne isterse onu yapıyoruz.
Evet.
Onu da izlemeyi unutmayın.
Tabii ki de ama ben gene düştüm.
Aa, level A. Ben geçiyorum.
Geç geç sen.
Geçeyim mi?
Neredesin ki sen, göremiyorsun.
Çizgileri geçtim. Checkpoint'imi de aldım.
Hayır Yok yok sen git devam et.
Geleyim mi senin yanına? Yok yok, geleyim geleyim.
Gelme gelme, ben hızlı bir şekilde geliyorum zaten.
Olsun.
Olmasın.
Tamam gel hadi.
Sen git.
Hadi gel.
Geliyorum.
Ha, checkpoint'ini almadan şuradan şuraya git. Ha. Hazırsan ben ilerliyorum.
İlerle.
Aynen hızlı hızlı böyle gideyim. Evet. Ha.
Hadi ben girdim.
Evet. Ha, buradan da checkpoint'imizi alıp burası neresi?
Uy.
Ha, iğneden mi geçiyoruz?
Yine. Hı.
Buralar nereler? Burası neresi?
Gene asansöre bineceğiz.
Hastane? Tamam bekle dur. Ha, gel.
Hadi binelim.
Bindim ben.
Ben de bindim.
Gidiyoruz. Kaçıncı kata? Evet ha geldik.
Bayağı bir gidiyoruz ha.
Evet. Oo.
Burada bunlara değmeyeceğiz. Kolay ya. Aha.
Kolay dedi geldi.
Değmedim ki. Hakikaten ha, değmedim. Birisi ölünce öldüm ben.
Ben de öldüm.
Olmuyor. Bu ne?
Birisi ölünce herhalde diğeri de ölüyor. İlk ben geçeyim.
İlk ben.
Tamam ilk sen geç.
Olmuyor.
Ben mi geçeyim şimdi? Ben de ölüyorum. İlk ben mi geçeyim?
En iyisi videoyu durduralım artık. Evet arkadaşlar o da geldi.
Evet ilerliyoruz.
Oh, Allah.
Öldüm mü?
Yok yok. Ölmedim. Hadi hadi geçelim, hadi hızlı hızlı hızlı. Up, atladım ben.
Ya ben öldüm ya son anda.
Aa, senin gel.
Videoyu durdurup geliyoruz. Aha.
Evet arkadaşlar geldi.
Gel buraya, yukarıya gel.
<clears throat>
Allah. Arkadaşlar yanlış yerden çıktım ben.
Ben nereden çıkıyorsam oradan çık bence. Hadi gel. Arkadaşlar bu uzun olduğu için çıkıp geliyoruz. Evet arkadaşlar biz de geçtik hemen. Hızlı bir şekilde geçiyoruz.
Ben öldüm, dur bekle beni.
Ay ben de.
Çok yaşa.
Sağ ol. Burnumuza bayağı bir toz kaçıyor bu aralar. Hadi.
Ya son anda öldüm.
Ya. Hadi bekliyorum seni.
Tamam. Ben geri...
Evet geldi arkadaşlar, hızlı bir şekilde buraya da geçelim artık. Bura kolaydı zaten. Hemen şöyle merdivenleri tutup, bu bayağı uzun bir merdiven.
Niye aşağı iniyorsun?
Ne bileyim öyle bir şey oldu. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım.
Hı, ben checkpoint'imi aldım.
Hadi bakalım.
Da.
Aa, şu kırmızı şeye basacağım.
Aa, ben indim de böyle değişik bir şey oldu. Evet ha. Checkpoint'imi alayım.
Aa, ben de geldim.
Evet gördüm seni, havadan uçtun. Geldin mi?
Ha geldim. Abi kolay. Ay.
Dur dur ben bir geçeyim. Arkamdan gel.
Tamam.
Arkadaşlar bildiğin hastanede şu adama bakın.
Evet ya, zombiye dönüşüyor.
Nasıl bir hayat hastane? Direkt kaçmamız gerekiyor.
Biz de pozitif çıkmışız testimiz. Öyle gidiyoruz hastaneden. Arkadaşlar bu arada çok dikkatli olun. Korona var.
Aynen. Korona olduğu halde biz halen daha hastaneden maskesiz dolaşıyoruz. Yani Roblox'ta.
Evet.
Gidelim bu checkpoint'imizi de alalım.
Hadi. Beyaz Panda sen bu aralar çok ileriden gidiyorsun.
Neydi?
Aa, bura hep böyle zıpla.
Nasıl?
Şöyle hep zıpla.
Nereye gideceğim?
<laughs> Ey bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa.
Öyle mi?
Tamam ben geçtim.
Nasıl bir şey?
İndiğin gibi yana basacaksın. İndiğin gibi yana basacaksın.
Yastığı hazırla.
Dur yiyeyim bir tane pankek de. <laughs> Elini <laughs> çekiyorsun da zıplama tuşundan. Hiç çekmeyeceksin.
Yastığı hazırla.
Yiyorum tabii.
Oh.
O zaten yana gidiyor gerizekalı.
Aşağı iniyor.
Tamam ben yana basayım. Ben yana basayım, sen git.
Basma. Yastığı hazırla. Heh. Checkpoint alıyor muyum? Video başlat.
Aa, bitti.
Tamam.